Merhaba arkadaşlar.
Hey sen, kanala hoş geldin.
Arkadaşlar mükemmel bir maç başlıyor. Galatasaray'ımız inşallah bugün kazanacak. Ee, tahmini skor veriyorum. Skor üç bir yeneriz. Bu işi bitiririz.
Bugün Beşiktaş Galatasaray karşısında e, Galatasaray'ı ben Beşiktaş'ın farklı mağlup edeceğini düşünüyorum. Yani dört bir gibi bir skor bekliyorum.
Kim kimi?
Beşiktaş'ın Galatasaray'ı mağlup edeceğini düşünüyorum.
Aa, yok artık.
Bugün sonuna kadar Beşiktaşlıyız.
Kuşlar birbirini tutuyor kuşlar. Ama bugün Galatasaray şampiyon olacak. Maçta görüşürüz.
Maçta görüşürüz.
Dibo.
Beşiktaş.
Beşiktaş
La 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 la.
Hadi oğlum lan ne yapıyor ya? Safi Çimento Fener'in köpekleri.
O Beşiktaş.
Köpekler! Maç başını şey yapalım.
yaptı, düdüğünü çaldı.
Arkadaşlar maç başladı.
Süper Kupa başladı. İki takıma da başarılar diliyorum.
Ayağa kaydı düştü. Immobile aldı topu.
Gidiyor gol.
Immobile!
Gol.
Beşiktaş'ın golü geldi.
Gol.
Dakika bir, Immobile!
Ciro Immobile ilk
Yıkıldı buralar, yıkıldı.
Bu ne ya?
Immobile! Yeah!
adeta maça bir sıfır önde.
Baş belası Immobile.
Fernando Muslera.
Muslera neler yapıyorsun?
Abi illa tacı yani bek mi kullanacak ya?
Derrick Köhn taç atışını kullanan isim.
<clears throat> Tadic çok öne yapıyor mesela.
Torreira.
Alıp hızlı kullanman lazım.
Abi tabii yani.
Geçtiğimiz yılın şampiyonu Galatasaray.
Mantıken oyunu hızlandırmak için.
Çok iyi be.
Türkiye Kupası şampiyonu Beşiktaş'la karşı karşıya geliyor şimdi.
Aç ortaya Icardi'ye.
Kerem son çizgi yaptı ortasını ceza alanına.
Neydi?
Yani bizdeydi şey olarak.
Geriye kadar Muslera'ya
Oyun bizdeydi.
Ama otuzuncu saniyede gol oldu.
geldi top.
Tamam oğlum otuz saniye bizdeydi.
<laughs> Helal. Plaket getirin.
Bir kez daha Nelson yirmi yedi yirmi vermişti.
Offside değil mi? Oha!
Beşiktaş adına golü.
Oha!
Bu arada
Offside, offside.
Oha sarı!
evet, faul ve bir de sarı.
O pozisyon offside değil mi?
Hayvan ya! Bravo.
Rakip yer alanı göndermiş top, top döndü tekrar.
Abi ne biçim bir sisteminiz var ya?
Beşiktaş'a geldi.
Oyunu ortaya koyun anasını satayım.
Svensson koşuyor ama yetişebilecek mi?
Ya ayar oldum bu kanala
Biraz ters top oldu.
Uzun bir top, ters bir top.
ya.
Taç atışını Galatasaray kullanacak. Topla buluştu Kerem Aktürkoğlu, ceza alanı gönderdi.
Vur!
Icardi topla buluştu.
Vur! Icardi!
Offside.
Ah!
Bayrak havada.
Kameraya girdin, ne yapıyorsun?
Kıdemli yardımcı Abdullah Bora Özkara hemen çekti
Kameraya girdin.
Ya umurumda mı ya?
bayrağı. Bakacağız. Icardi de yaptı. Yakalamak zor değildi yardımcı hakem için.
<laughs> Şuraya kadar gittin mi?
Giderim.
Direkt vuruşu kullanacak şimdi Beşiktaş.
Bana bak, bu kanal bizim ortak kanalımız.
Baktı arkadaşlarının dağılımına baktı.
<laughs>
Galatasaray yarı alanına arkasına. Kerem hareketlendi o bölgeye.
Hadi. Hadi aç.
Kerem Aktürkoğlu dokundu top ağlara doğru.
Hadi. Aa! Gol! Gol olsun artık. Ya yuh ya.
Bayrak kalkıyor. Offside.
Ama tabii e, bu işin riskini de göz ardı etmemek lazım.
Oğlum Beşiktaş'ta bir şey yok, görmüyor musun ya Ahmet Ali? Var mı? Sen söyle yani.
Bir şey olmasına gerek yok işte adamlarda abi.
Ya hala bir şey olmasa gerek yok diyorsun. Arasında on beş dakika oldu.
Yani siz de muazzam top oynamadınız yani şu on beş dakikada.
Oğlum kaç atak atak üstüne atak.
V A R kontrolü yapılıyor. Evet, şimdi en direkt vuruş kullanılsın istedi.
İkinci yarı başladı.
Direkt vuruş ikinci yarı başlıyor Süper Kupa'da.
Başarılar Beşiktaş.
Gole top dışarıya gidiyor.
Oho.
Korner.
Az daha gol oluyordu. Az daha Beşiktaş atıyordu.
Yine çok etkili geldi Beşiktaş. Duran topta İki oyuncu da yerde.
Oha. Oha.
Hakem sarı kart çıkarıyor.
Abi bu hakem tam salak ya. Her, bir de herkese sarı veriyor ya.
Ne salak lan, görmedin mi? Omuzla indirdi onu.
Immobile sarı kartı gördü.
Adamı çekerek düşürdü.
Kırmızılar arasına alalım Cüneyt.
Ha kardeş. Burası İtalya değil.
Beşiktaş'ta üçüncü sarı kart gören isim Immobile. Orada müdahalesi var. Barış Alper çıkardı.
Oh.
Bir şut kaleci Mert Batshuayi vurdu.
Oh. Batshuayi. İki adam.
Çok etkili geldi Galatasaray.
Helal olsun.
Topu çok yaklaştı.
Bravo.
Şerefsiz topu niye taça atmıyorsun lan?
Sarı Kırmızılar.
Lan hiçbir şey yok ki oğlum.
Sakatlanmıştır orada.
Oyuna giren Barış Alper ve Batshuayi pozisyonda.
Topa vurdu zaten.
Bence
Burada Rashica orta şansı yerden ceza alanına gönderdi.
o.
Simen.
Ve gol! Svensson!
Svensson elli üçüncü dakika.
Beşiktaş iki sıfır yaptı.
Beşiktaş Galatasaray karşısında iki sıfır öne
Lan böyle bir şey görmedim ya.
<laughs>
geçiyor. Gol Svensson'dan geldi.
Smile. Oh my god.
İlk golün asistini yapmıştı.
Oh my god.
İkinci golü ağlarla buluşturan isim Svensson oluyor siyah beyaz takımda. Organize geldi Beşiktaş yine sevgili Cüneyt.
Yarasın. Yarasın.
Rashica'yı ikinci pozisyonda sağ tarafta bomboş bıraktı Galatasaray savunması.
Beşiktaş'ımız şov yapıyor, şov.
Rashica, Rafa Silva'nın pozisyonu.
Beşiktaş penaltı kazandı.
Peşi sıra penaltıyı kullandı.
Herkes üzgün.
Galatasaray futbolcuların itirazları var.
Galatasaraylılar üzgün.
Beşiktaş penaltı vuruşu kullanacak.
Ama hak ettiler.
yetmiş dokuzuncu dakika. Gedson Fernandes yerde kaldı. Atilla Karaoğlan beyaz noktayı gösterdi.
Şuraya adamlar yürüyerek geldi ha.
Pozisyonu bir kez daha izliyoruz.
Oha.
Kayarak bir müdahale Abdülkerim'den, penaltı kararı geliyor. Çok kontrolsüz girmiş.
İçeride mi dışarıda mı? İçeride.
Penaltı anı farklı açılardan ekranlarınıza geliyor. Beşiktaş penaltı vuruşu kullanacak.
Aslında kaymış hani şey yok yani. Orada dokunma
Yok ya.
Immobile bir kez daha topun başında.
yok aslında orada.
Bacağı çekiyor abi, görüyor musun? Bacak geliyor.
Tamam da o kayıyor da yani şöyle kayıyor, onun ayağı üstünde açılıyor ayağı.
seksen üçüncü dakika. Immobile topun gerisinde.
Bozuyor sonuçta yani. Orada bozması zaten penaltı.
Muslera dikkatli. Bir tarafta Immobile, diğer yanda Muslera.
Immobile topun başında. Dakika seksen.
iki sıfır önde Süper Kupa'da Beşiktaş.
Immobile. Immobile ikinci golüne çok yakın.
Dakika seksen.
Immobile geliyor. Evet.
Immobile ve Muslera.
Hakemden işareti aldı. Immobile.
Immobile topun üzerine geliyor.
Immobile.
Immobile!
Immobile üç sıfır.
Beşiktaş üç sıfır yaptı. Immobile kendisinin iki, takımının üçüncü golünü attı.
Ne dedim? Bu maç dedim fark olur bugün.
Hoş geldin Immobile.
Boşuna konuşmuyoruz arkadaşlar.
Beşiktaş taraftarı böyle diyor tribünlerde. İkinci hamle.
Boşta kalan top ve top ağlara.
dört oldu, dört. dört oldu. Rafa Silva attı.
Rafa Silva dört sıfır oldu.
Oha! Ben ne dedim, dört olacak dedim. <laughs>
dört sıfır oldu.
Galatasaray sezonun başında inanılmaz bir hezimete uğruyor.
doksanıncı dakika Rafa Silva atağı başlatan isimdi.
İnanılmaz.
Türkiye Kupası'nı kazanarak kapatmıştı Beşiktaş.
Oha. beş mi geliyor?
Rafa Silva bıraktı. Mustafa gidiyor. Gol pozisyonu.
beş sıfır beş beş.
Top ağlara gidiyor.
Oha, beş sıfır oldu.
Attı.
Abi yani diyecek bir şey yok.
beş oldu. Beşiktaş Turkcell Süper Kupa'da beş sıfır önde.
Oha. beş oldu, beş.
Genç Mustafa'yı alkışlıyor tribünler. Arkadaşları, evet, son düdük geldi.
Evet arkadaşlar, maç bitti.
Atilla Karaoğlan'da, Atilla Karaoğlan Turkcell Süper Kupa Beşiktaş'ın dedi.
Beşiktaş Galatasaray'ı beş sıfır mağlup etti. Yapacak bir şey yok. Sezon başı.
Beşiktaş Galatasaray'ı beş sıfır
Hak ettik, hak ettik.
Yapacak bir şey yok.
mağlup Süper Kupa'nın
Yeter.
Okan!
sahibi oluyor.
Okan!
Sezona süper başlıyor siyah beyazlılar.
İnşallah ligde böyle olmaz.
Arkadaşlar salı günü Fenerbahçe Lille maçında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.